Ozon terapiyi saç dökülme tedavilerinde ve cilt gençleştirmede de kullanabiliyoruz. Özellikle genetik faktörlerle saç kaybı olduğu zaman yeni saçların çıkışı gerçekten çok zor olabiliyor. Var olan saçlarımızı korumak ve saç dökülme hızını yavaşlatmak için saçlı deriye ozon gazının 6-8 seans bir hafta aralıklarla enjeksiyonu uygulanabilir. Bayanlarda sıklıkla strese bağlı saç dökülmelerini görebiliyoruz. Bir diğer neden de saç dökülmesinde yine hanımlarda, bayanlarda demir eksikliğine bağlı kansızlıklardır. İşte bu durumda da altta yatan sorunu çözmekle birlikte saçlarımızın daha parlak, daha kaliteli, daha canlı olmasını sağlamak için 8 seans ya da 10 seans saçlı deriye ozon enjeksiyonları yapabiliyoruz. Ozonun bir diğer kullanım alanı da cilt gençliği için. Cilt içine, daha doğrusu cilt altı dokuya ozonun belli dozlarda uygulanması ozon gazının o bölgedeki dolaşımı arttıracağı için daha parlak, daha canlı, kırışıklıklarından arınmış, daha genç bir cilt elde edebiliyoruz.